Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinin dipti görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar, çifte dair kanalımdan her şeyi paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Şimdilik benden bu kadar. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.